Selamun aleyküm, merhabalar. Yeni kuşlar geldi. Çıkartalım abi satışa. İnşallah beğenirsiniz. Dumanlı. Bir. Dişiye benzer. Güzel. Bir. Ondan sonra dumanlı. Bence oyunlu abi kuşlar. İki. Atar atmaz böyle bir ayağını verdi. Kafasını dikti. Mavi. Bence oyunlu. Bence oyunlu abi. Dün aldığım adam bana dedi ki Birol 3-5 gün yazsın, bir hafta yazsın. Hepsi zımba dedi onların. 3. Siz bilirsiniz. Şu mavinin güzelliğine bakın. Bakın. Oynamama şansı var mı? Oynamama şansı var mı? 4 dişi. E30 fındık kasa. BMW. Çakmaklı, kara çakmaklı ayna kuyruk 5. Nuhudi dişi. 6. Yine çakmaklı ayna kuyruk. 7. Atamıyorum elimle. Dumanlı. Lastik top, lastik top. 8. Tavana yapışıyor kuş. 8 başka. Şurada genç bir mavimiz var yine. Abi dediğim gibi bu uçurtmalık, tam uçurtmalık. Vurcan kırbacı modeli. 9. 9 başka. Başka. 9. Başka, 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 başka böyle. Şu güzele benziyor yala. Arka tepe sabuni. Erkek. Lastik top. Vallahi lastik top. Şimdi bak tekrardan kanat vereceğiz kuşlara. Kanadını ısındıran taklasını atacak, taklasını göreceksiniz. Tekrar ürküteceğiz kuşları. Çikolata dişi. Mapeza. Yatmamış. Güzel. Uçurtmalık alın. Ah! Acıttı. Benim çok beğendiğim mavi. Bunlar zaten birçoğu aynı kümesin kuşu. Bak o mavi de aynı format, aynı stil. Büyük ihtimal onlar hep aynı kümesin kuşu. Fiziği harika, dumanlı. Abi kuşu satmak için demiyorum. İçimden ne geliyorsa, içimden ne geçiyorsa onu söylüyorum. Oyunlu abi, oyunlu değilse adam değilim ben. Çakmaklı ayna kuyruk. 3'e 3 galiba. 3'e 3 ayna kuyruk çakmaklı.
Yine aynı format mavi dumanlı. Bunlar hep bir kümesin kuşu abi. Yine mavi genç dişi. Size performans yapacak. Yapabilecek kapasitede bir fiziğe sahip kuş. Yine kara çakmaklı. Bu da 4'e 3 veya 3'e 3 kara çakmaklı. Bundan 2 tane var. Büyük ihtimal onlar akraba. Aynı kümesin kuşları abi. Aynı kümesin kuşları. En sonunda bir tane arka tepe sabun attık oraya. Yani şu kadroyu alan, söyleyeyim ben size, mutlu olur abi. Şu kadroyu alan mutlu olur. Şu kadroyu alan adam mutlu olur. Başka bir şey demiyorum. Güzel, temiz, sağlıklı, eli ayağı düzgün kuşlar. Alın kaçırmayın. Alın kaçırmayın. Yok çünkü yok. Yavrum in aşağıya be. Tamam in daha. İn daha. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Kuşların fizikleri harika. Bakın maşallah, subhanallah. Ne güzel yaratmış Allah. Maviye bakın. Dumanlara bakın. Yani performans yapmamasının, uçmamasının hiçbir şeyi yok. Bakın maviye bakın yine. Harika kuşlar yemin ederim. Ama kuşa kıymet veren, kuştan anlayana söylüyorum. Bu laflarım kuşa kıymet verenlere gelsin. Ben alayım, alır almaz bana 100 metre yapsın. 20 takla. 100 metre fişek 20 takla ile çıkıyor. 2 saat uçuyor. Öyle bir dünya yok abi. Emek verirsen oluyor. Emek verirsen oluyor. Emeksiz yemek, emeksiz aş yok.